Evet arkadaşlar, yeni bir bölümümüze hoş geldiniz. Bugün sizinle şöyle bir bakalım. 950 kupa olmaya çalışacağız. Olursak çok güzel olacak. 950 olursak bence çok güzel olacak. 11 bin videosu da yarın gelebilir. Bu arada benim bu ilk videom, bundan önce bir tane Beşiktaş poster videosu atmıştım. Onu da beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Evet, şöyle girelim, Spike'ımızı alalım. Spike'ımızı alalım. Evet, oynayalım. 900 kupa oluruz ya da 50 oluruz, bilmiyorum. Yüklü bir yerde başlasaydım. Tamam arkadaşlar. Şöyle gidelim. Poco neke. Poco var. Evet. Poco'yu alabilir miyim? Hadi Poco. Abi. Ben tamam, sen öldün. Nerede? Şöyle bir de bu arada Spike'ı yeni çıkarttım. Bundan bir iki gün önce. Su içtim. Büyük kutudan Spike çıktı. Bundan önce de su içmiştim. Büyük kutudan sen de çıktı arkadaşlar. Yani çok güzel ya. Seviyorum büyük kutuları. <laughs> Bu arada arkadaşlar, bırak ki evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yani sonuna geldik. Hadi gidelim.